Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Aralık ayı boyunca yılbaşına kadar videolar paylaşacağım. Sizlerle daha fazla vakit geçirmek için aslında küçük küçük böyle vloglar oluşturacağım. Biliyorsunuz Aralık ayında paylaşılan videolara Aralog deniyor. Yani hayatın biraz koşturmacası, <laughs> zorluğu, çilekeşliği ve yorgunluğuna bir nebze olsun ara vermek için elimden geldiğince bu vlogları yapmaya çalışacağım. Pazar günü zaten yayınlıyordum. Çarşamba da bu şekilde vloglar oluşturup yayınlayacağım. Umarım bir sorun çıkmadığı sürece birlikte olacağız yani. Daha sık sık. Nasıl oluşur bu vloglar, nasıl, ne yaparız, çizim mi yaparız yoksa başka bir şeyler de mi paylaşırız? Akışta birlikte ilerleriz diye <laughs> düşünüyorum. Küçük bir hediyem var arkadaşlar. Onu sizlerle paylaşayım. Şu tarafa koyalım. Frida Kahlo'nun notebook'u, küçük notebook çok tatlı. Teşekkür ediyorum buradan. Şöyle. Film önerilerime geçmeden mumlarımızı bir yakalım. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar film önerilerim var. Seversiniz diye düşündüm. Noel Gecesi Kabusu. Sıcak evimizde izleyebileceğimiz güzel filmler. E, bir tanesi de Yeni Yıl Şarkısı. Burada Scrooge'un hikayesi anlatılıyor ve çok güzel, sıcacık bir yeni yıl hikayesi. Bir de burada Klaus'un hikayesini aslında çok seviyorum. Güzel animasyon film. Arkadaşlarım Klaus izleyebilirsiniz. Ben de bu iki film vardı. Klaus'un hikayesini de sizler de severek izleyebilirsiniz. O da başka bir animasyon film. Ama yeni yılla ilgili değişik film önerileri de sunmuş olayım size. Şunları şöyle koyalım. Bir dakika. Arkadaşlarım bir de şöyle önerim olsun. <laughs> Kolayla güzel kokteyl yapabilirsiniz.
Kolayla birazcık daha tadı iyi oluyor. Umarım keyifle izlersiniz arkadaşlar. Çizime ben başlıyorum. Bir yılbaşı çizimi yapacağım bu sefer. Birlikte yılbaşı için sıcacık bir çizim oluşturalım istedim. <laughs> Umarım yılbaşını sevdiklerinizle geçirirsiniz. Umarım içinizdeki, kalbinizdeki dilekler gerçek olur. Güzel bir yıl olması dileğiyle. Umarım mutlu, sıcacık bir yıl olur. Sizler için de, benim için de. <laughs> Şimdi ben çizime başlıyorum arkadaşlar. Videonun sonunda çizimin bitmiş halinde görüşürüz. <laughs> Keyifli seyirler. Arkadaşlar çok güzel bir yılbaşı öyküsü. Kesinlikle izlenmesi gereken bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Şu anda benim bulduğum bunun çizgi romanı, animasyon filmini de izleyebilirsiniz.
Kitabınızı okurken ya da kahvenizi, çayınızı içerken bu gabular sizi izleyebilir. Gabulara dikkat etmeyi de <laughs> unutmayın. Arkadaşlarım, siz videomu izlerken ben çizimimi bitirdim. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Yeni yılınız çok güzel ve sıcacık geçer. İstediğiniz, tüm kalbinizle istediğiniz dilekleriniz gerçekleşir. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sanatla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.